I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır her zamanki olduğu gibi yine video çekemedim. Balığa gittim. Hep kameram yanımdaydı ama bilmiyorum yani doğru düzgün balık tutamadığım için sizlerle paylaşmadım. Bugün yemek bölümüyle başlayacağım. Öğlen saatlerinde yemeğimi yapacağım, yiyeceğim. Ondan sonra bugünkü hedefim derin suda pörtlek veyahut da mezgit avlama hayalindeyim. Elektrikli Tanacom 1000E ile av yapacağım tekrar. Umarım sizlere güzel bir içerik çıkarırım. Beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz abone olup like atıp yorum yapmayı sakın unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım videomuza.
Kendimi ödüllendiriyorum, kavurma yapıyorum. Cumhuriyet sucukları dana kavurmaymış. Markası, reklam da yapalım. Biraz pul biber, biraz kekik, karabibersiz olmaz.
Evet, salatamıza geçelim. Sumakla besleyelim. Bir de şuradan deneyelim arkadaşlar. Şuradan az atıyor. Biraz kırmızı biber ekleyelim.
Arkadaşlar bu kamp ocaklarını kullandığımı bittikten hemen sonra direkt çıkarmanız gerekiyor. Bunu da bilgilendirme amaçlı söyleyeyim. Ben çok memnunum. Eğer siz de rüzgardan etkilenmesini istiyorsanız şurası seramik bölge olanlardan alın. Marka fark etmez. Ben Orkamp kullanıyorum. Çok memnunum. Balık pişirdim, köfte pişirdim, çay yapıyorum. Öyle çabucak da bitmiyor. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kavurmam hazır. Şimdi bana afiyet olsun. Yemeğimi yedikten sonra balığa çıkacağım. O zaman balıkta görüşürüz diyorum. Ha, son bir ayrıntı vardı. Salatama peynir atmayı unuttum. Peynirsiz olmaz dedim. Şöyle bir de salatanın sunumunu yapayım. Ondan sonra ben yemeğe geçeceğim. Arkadaşlar salatamın görünümü de bu. Kırmızı pul biber yiyince peynir enfes gözüktü gözüme. O zaman balıkta görüşmek üzere. Bana afiyet olsun. Sizlere iyi seyirler. Ayrıca rastgelenizi alırım. Ne olacağını bilmiyorum. Balık tutsam da tutmasam da bu videoyu yayınlayacağım. Geçirdiğim zamanı, emeğimi göreceksiniz. Sizlerin tek yapması gereken sadece bir like, bir yorum ama özellikle abone olmanız. Teşekkür ederim şimdilik. Evet arkadaşlar, limandan ayrılma zamanı. Şimdi derinlere gideceğim.
Deniz yatıyor gibi görünüyor ama bakalım dip akıntısı nasıl? Son 10 gündür dip akıntısı var. Av yaptırmıyor. Sanal çapa tekne olduğu yerde tutuyor ama kurşun ya da jigler akıp gidiyor. 100-150 metre geriye. Bakalım. Hep birlikte neler olacağını göreceğiz. Daha ben de bir şey bilmiyorum. Hayalim pörtlek ya da mezgit. Balon asla istemiyorum. Köpek balığı gelsin, balon gelmesin arkadaş. Yemler sapasağlam duruyor. Bir vuruş aldım. O da en alttakinin gitmiş. Tekrar deneyeceğiz. Bir şey aldım ama büyük olduğunu düşünmüyorum. Kafa atarak geliyor.
Bakalım ne geliyor. Ben de merakla bekliyorum. İnşallah balon değildir. 240 metrede balon olacak hali yok ya. Bayağı bir basıyor. Köpek misin yoksa be? Bir şey aldık da. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Bu metreden balon mu çıkar ya? Arkadaşlar bu hiç görmediğim bir cins balon. Ne yapıyoruz? 240 metreden geldi. Bunu imha edip suya iade edeceğiz. Ama bunu hiç görmedim. Derin su balonu sanki. Şöyle ömrü hayatımda ilk defa gördüm. Lanet olsun ya. İnsanın bütün şevki kırılıyor. Başka hiçbir şey değil. Jig yaparken 2 gün önce 21 adet balon aldım. Bir tane silikonum gitti. Bir tane jigim gitti. Liderimi kopardı. Bugün dedim hem video çekeyim hem de dedim derinde avlanalım. 240 metrede balonun ne işi var arkadaş ya? Bu derin su balonu herhalde. Bu kıyılarda tuttuğumuz balonlara benzemiyor. Çok kısa boyu. Kalam alarak geldi ya. Kafa atarak geldi. Böyle bir dünya yok.
Evet arkadaşlar, mera değiştiriyoruz. Şimdi karşımızda Antalya Gazipaşa'dan Kasımoğlu Fishing Team. Bilal Kasımoğlu ve Enes Şahiner.
Pörtlek avındayız abi. Pörtlek.
Var mı?
Şu anda yok abi ya. Daha yeni attık ilk indiriş bakalım hayırlı.
Tamam, ben de yanlarına obayı kuruyorum.
Sen geldin kesin tutarım ha.
İnşallah. 240 metreden balonu aldım ya. Çözdüm bunu. Sıkışmıyor artık. Mera değiştirdim arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Çok büyük bir şey değil ama balon olmadığı kesin. İskorpit olma ihtimali yüksek. Kahretmesin, kaçtı lan. Kaçtı.
Sike sike.
Kaçtı. Vallahi billahi balon gidişini gördüm ya.
Kaçtı mı? Ciddi mi diyor?
Evet. Küçük bir şeydi ama ya. Evet arkadaşlar. Bir adet iskorpitimiz var. Şöyle. Yani pertliğe geldik ama <laughs> küçücük 200 gramlık balıklarla idare ediyoruz. Gösteriyorum arkadaşlar. Ay yavrum benim be. Bilal iki tane tutarsa ben tutamaz mıyım? Şöyle arkadaşlar. Bir iskorpitimiz var. Tekrar. Küçük ama yapacak bir şey yok.
Bir iskorpit daha arkadaşlar. Arada bir atıyor ama.
Tek.
Bak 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 bak.
Oho. Abi o düşmüştür ya. Kafaya bak ya.
Balon olmasın da.
Oo, göster bir. Gayet güzel. Helal, helal.
Kilosu yok ya.
Ha?
Kilo yok. Evet arkadaşlar. Pörtle'ye geldik. Şöyle bir poz vereyim. Var ya, derisinin altı komple pıtır pıtır hava kabarcığı olmuş ha vurgunu yiyince.
1,5-2 kilosu var mı?
Yok yok. 700-800 gram belki. Arkadaşlar derin su avını bitirdim yemim bittiği için. Şimdi 128 metreye kalamar sarkıtacağım. Kalamar silikon. Bakalım kısmetimizde bir şey var mı? Şöyle. Şurada iğnesi var. Şurada iki tane de hırsız var. Şansımızı deneyeceğiz. Silikon avlarında düz sarım yapılıyor.
Mezgit diye sevindiğim balık pisi balığıymış. Biz burada iskorpit diyoruz. En son şu küçücük lokum 200 gramlık cika atladı.
Haydi görüşürüz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Emeğe saygı adına bu yaşlı arkadaşınızı kırmayın.
Balık varsa biz varız. 92 model kapalı.
Hoşça kalın arkadaşlar.